Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve yani göreceğiniz üzere bronz değil lan. Heh. yirmi beş bin kupaya son on iki kupa kaldı. yirmi iki kupa. Ben bu arada yanlış hesaplamışım. yirmi iki kupayı da kasacağız arkadaşlar ve Shorts'a hemen tıklayın. İlk Shorts'taki Godzilla Buzz çıkartım videosunu görün. Arkadaşlar yani bilmiyordum Godzilla Buzz çıkacağını. Sadece efsanevi size gösterdim. Godzilla Buzz'a bak be. Aslan parçası Buzz. Öldür. Öldürdüm. Arkadaşlar siz bana bırakın ya. Gel lan buraya iskeletor. Elmas kılıcım parlıyor. Minecraft'ta benim imparator. Arkadaşlar yeni şarkımız da bu arada sızmasın. Gel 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 El Primo gel. Çok güzel lan. Ben bir de hiper şarj olsa var ya. Arkadaşlar Buaz'ın hiper şarjını açma videosu gelsin mi de ben niye bu, bu emojiyi kullandım? Emojim dolana kadar öldürmeyeceğim arkadaşlar. Emojimi kullanacağım. Lan sen ne ara buradaydın, ben seni burada. Ya diğerini ben kullanacaktım. on kupayı kazandık. Ya arkadaşlar basit ya. yirmi iki kupa yani. Bir de kazanma serimiz var. Her türlü iki maçta. Arkadaşlar siz de kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bu aralar videolarımız çok tutuyor. Neden tutuyor ben de bilmiyorum lan. Neden tutuyor lan? Oğlum ben niye oyuncu kızıyorum ki? Tutsun işte. Godzilla Buzz'da bu arada çıkartma videosunu. Ya ben kaç kere daha bunu diyeceğim. Neyse siz istersiniz zaten. Godzilla çıktı arkadaşlar. Ben orada gözlerimi kapattım. Açtım dayanamayıp dü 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 diye dönme sesleri geldi. Dönme sesleri geldi, o yüzden hemen Surge. Ay Spike, Spike sıkıntı, Spike sıkıntı.
Ah be, beşinciyiz. Godzilla Buzz. Yenilmesi ne lan bu? Bellingham. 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 Arkadaşlar yirmi beş bin kupa olacağız ve gizemli ödülü de açacağız. İnşallah karakter çıkar ya. Bugün bir tane daha gizemli çıktı arkadaşlar. Ayıcık Sam çıktı. Ayıcık. Ee, Ayı Sam. Ve arkadaşlar yirmi beş rütbe yapma videoları da gelecek yani, merak etmeyin. Ben her gün her gün aralıksız dört saat oynuyorum arkadaşlar, yeminle. Size bir video çıkarabilmek için o da. İstesem çıkarmam, bazı YouTuber'lar gibi on dakikalık bir video zor muydu lan? Lazali. Lord Enzel, Mor Enzel. Lan ne yapıyorsun sen? Godzilla bazım. Baksana arkadaşlar. Arkadaşlar daha kulüpten de kazanacağımız kostüm var yani, bir tane daha. Hadi şöyle. Şöyle şuraya gel. Ee, tamam. Elmas kılıcım parlıyor. Minecraft'ta benim imparator. Minecraft'ta serseriler sızlanıyor. Ey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağırda eşek. E şimdi derler şarkıyı çal. Aa, Lola, Lola, Lola. Gelmen lazım buraya Lola. Bak Bedir abinin dizini izle, çok güzel. Bu ne oğlum ya? Bu yanına adam çağırmış. Oğlum teke tek gelin lan. Adamı öldürdüler. Çiğ çiğ yediler. Ama beni yiyemezler. Kaç. Ee, kaçıncı olacak bu? Dur. Ağlamayın, oynayın lan. Godzilla Buzz da ne güzelmiş arkadaşım. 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 Bunu ben alamaz mıyım? Ya Godzilla Buzz'a dönüşmek istiyorum. Hiper şarjım yok ama. Tamam. Birinci olduk. Godzilla Buzz'ımız da. Evet. on artı verdi. Ve çıkıyoruz. Ve yirmi beş bin sekiz kupa aldık. Gizemliyi aldık. Haydi. Haydi. Ronaldo ve Messi'nin şansına. Bana bugün çok şanslı şeyler çıktı. Bir karakter daha çıkmasın mı lan? Gözlerimi kapattım.
Ben bunun için mi yirmi beş bin kupa oldum? Bakayım en son diğer diğer star hediyesi nerede? otuz binde ben daha otuz bine var ya. Olurum da. Arkadaşlar ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bakın. Şuna bir bakın ya. Şu şu şu. Arkadaşlar ben bir de size bir şey soracağım. Bu Dynamike ve Leon yirmi beş rütbe yani. Burada yirmi beş gözüküyor ya. Onları ben yirmi beş rütbe yapsam, onun videosunu çeksem ee, bir sıkıntı olur mu? Çünkü yirmi beş yazıyor ya. Godzilla Buzz ve Bro da bakın. It's go time. Ve Spike'ı da açmak üzereyiz. Ve şuna bak be. Godzilla işte. Kulübümüzde böyle. sekiz yüz kırk beş. Hadi görüşürüz man. Pew.